Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ömer. Bugün sizlerle beraber bedava TS3 sunucusu kurmayı göstereceğim. Arkadaşlar ben altta kendi sunucumu vereceğim. Şimdi arkadaşlar bize gerekli olan site v3.freets3.ovh arkadaşlar altta bulunmaktadır. Giriyoruz arkadaşlar sitemize. Hiçbir üyeliğe gerek yok arkadaşlar. Buraya gelelim ve arkadaşlar buraya bedava TS3 yazalım. Arkadaşlar bu server name'iniz değiştirebilirsiniz. Arkadaşlar bir dakika ben geleyim. Arkadaşlar evet geldim. Yine değişelim arkadaşlar. Bedava TS3. Arkadaşlar buradan seçebilirsiniz. En fazla 100 slot. Buradan ben robot değilime tıklayalım. Arkadaşlar genelde tik atıyor ama bazen sorabiliyor. Arkadaşlar create my server free. Arkadaşlar oluşturu buna tıklayın şuraya arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi IP ve token verdi arkadaşlar. Şu web panel çalışmıyor arkadaşlar. Onu boşuna kopyalamayın. Arkadaşlar gelelim şuraya şunu yapıştıralım. Arkadaşlar şimdi girelim webine. Ya bağlantılar falan. Ve girelim.
Çıkış yapıldı. Giriş yapıldı.
Arkadaşlar gördüğümüz gibi girdik. Adını gördüğünüz gibi bedava TS3 sunucusu. Arkadaşlar şimdi burada yetki kodu falan diyor arkadaşlar. Biz şimdi arkadaşlar kopyalalım tokenimizi. Tokeni alıyoruz. Arkadaşlar buraya yapıştırıp OK diyoruz. Bu ok arkadaşlar artık arkadaşlar şeyiz. Admin serverda. O da açabiliriz.
Yeni oda açıldı.
Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar videom işinize yaradıysa abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu TS3 sunucusu sınırsızdır. Kapanmaz. Arkadaşlar ben kendi TS'mi vereceğim altta. Ona da gelin oynayalım, konuşalım. Görüşmek üzere. Bay bay.